Evet, oynatalım hocam. Oynatalım.
Hocam tekrar seyrediyoruz pozisyonu.
Bak hocam. Şimdi Hakan İlker'in arkasına topu atıyor ve kendini de atıyor.
Evet. Bir de öbür pozisyondan seyredelim. Diğer kameradan seyredelim.
Tekrarında göreceğiz hocam, göreceğiz.
Tamam. Diğer kameradan.
Bence Hakan'ın hakeme itirazı boşuna burada yani. Bakın, bak hocam, durduralım burada tam topu atarken biraz daha oynat hocam, oynat biraz.
Şimdi.
Durdur hocam burada. Bak hocam. İlker burada dönüyor, küçük Hakan daha şimdiden havada.
Bir de diğer kameradan seyredelim hocam.
Tamam, tamam hocam.
Devam edelim.
Bu arada arkadaşlar işaret ediyor sevgili seyirciler. Hatta Sayın Başkan varmış. Kendileri de benim çok yakınım olurlar. İyi akşamlar Sayın Başkan.
Şş, baba ne diyorsun ya?
He. Ne diyor?
Ne başkanı?
Ulan kaptırdık be senin yüzünden ha. <laughs> Tamam tamam hadi geç şimdi öbür pozisyona geç. Öbür pozisyona.
Hızla ilerliyoruz.
Al ileri al.
Yeter artık Zekeriya, bir ileri bir geri zırt pırt bozacaksınız videoyu canım. Şu bizim yarışma kasetini koyun da onu seyredelim hadi bakalım.
Baba beni de bekleyin bakalım nasıl çıkmışız televizyonda.
Hadi anacığım.
Tamam lan tamam. Seyredeceğiz kasetinizi de ne yiyip içeceğiz? Saat kaç oldu? Yemek neyim hazırlayan yok.
Ay Zekeriya yarışma falan derken yapamadık yemek memek. Hadi kızım Sıdıka, babanla abine iki tane sandviç yapıver.
Evin önünde vapur büfesi mi lan bura? Sandviç yiyeceğiz. Bu evin karısı kızı yok mu yemek pişirecek? Televizyona çıkacağız diye aç mı bırakacaksınız çoluğu çocuğu?
Bağırma Zekeriya, yarışma vardı dedik ya.
Cevap verme lan kocaya. Stüdyoda yemek pişireceğine evinde pişireydin.
Bak bir de üstüme yürüyor manyak. Lan eve halı yıkama makinesi getirdiği için insan karısını tebrik eder bir de öper be.
Yok ya. Ne işime yarıyor benim halı yıkama makinesi? Önüme bir tas sıcak çorba mı koyuyor?
Ne demek ne işime yarıyor? Senin o köpeğin halının üstüne sıçarken iyiydi ama. Kim temizliyor onu Zekeriya?
Bak bizim köpeğime laf ediyor ya.
Baba, baba, ya annemin buradaki hareketi kasti değil yalnız hocam.
Ya baba ben sana kırarım iki yumurta, ne olur kızma ya.
Heh, asıl ben senin kafanı kırıp etini butunu ayırayım da.
Ya baba, baba dur ya.
Gelin lan buraya.
Boğmaya bak.
Hocam, hocam, hocam yalnız.
Bay Günlük. Ailemize Lord adında yeni bir birey katıldığını sanırım duymuşsundur. Lord'un kısa zamanda bize ayak uyduracağına eminim. Daha bu akşam birbirimize girdiğimiz için aşağı yukarı nasıl insanlar olduğumuzu anlamıştır zaten. <laughs> Ne de olsa kendisi eğitimli bir köpek. Semtimizin bizim gibi tuhaf bir diğer insanı da Gonca Gül teyze. Ömrünü kimin yediği belli olmayan yemekler yapmakla geçiren Gonca Gül sayesinde hayatımda ilk kez televizyona çıktım. Ama burnumuzdan geldi. Bir daha katiyen canlı yayına çıkmayı düşünmüyorum. Kenarla ilgili kanaatimi zaten biliyorsun. Kısaca özetlemem gerekirse o bir salak. Ahçı yamağı Sıdıka Saka.